Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer Başkanlığı'nda düzenlenen İzmir Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu toplantısına katıldı. Toplantıda kentin gündeminde yer alan güncel ve ekonomik konular değerlendirildi. Marble İzmir Uluslararası Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı kapılarını 28. kez açtı. Fuarın açılışında konuşan Başkan Ender Yorgancılar, Türkiye'nin doğal taşlar açısından dünyada çok özel ve avantajlı bir konuma sahip olduğunu söyledi. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Ticaret Odası ve İzmir Ticaret Borsası İşbirliği ve AK Parti Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın katılımıyla düzenlenen lojistik ve mobilya sektörleri değerlendirme toplantısına katıldı. Yorgancılar konuşmasında bölgesindeki 22,5 trilyon dolarlık ticaretin merkezinde yer alan İzmir'in desteklenmesi Türkiye'nin menfaatinedir dedi. Ege Ekonomiyi Geliştirme Vakfı'nın 2023 yılı mütevelli heyeti toplantısına Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Turhan katıldı. Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliği Ekonomi Müsteşarı Etienne Libeli ve beraberindeki heyet Başkan Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede İzmir'in sanayi ve ticaret hacmi, yatırım olanakları ve geliştirilebilecek işbirliği projeleri değerlendirildi. Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret eden Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili, milletvekili adayları ve parti yöneticilerine Başkan Ender Yorgancılar ve Başkan Yardımcısı Metin Aktaş ev sahipliği yaptı. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin katılımıyla gerçekleşen İzmir İktisat Kongresi gala yemeğine katıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu Ege Bölgesi Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Yorgancılar, konuk bakanlara yetersiz sanayi arazileri başta olmak üzere EBSO üyesi sanayicilerin konularının aktarıldığı detaylı bir sunum yaptı. Ziyaretin sonunda yerli aracımız TOGG ile hatıra fotoğrafı çektirildi. İzmir, İstanbul, Bakü Mega Teknoloji Koridoru kapsamında Bilişim Vadisi İzmir Kampüsü'nün açılışı Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun katılımlarıyla gerçekleştirildi. Açılış törenine Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar katıldı. Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın Avrupa Birliği İstihdam, Eğitim veya Öğretimde olmayan gençler için iş gücü piyasası destekleme programına başvurusu kabul edilen NEET Makine Sektörünü Geleceğe Taşıyor isimli 328 bin euroluk projenin imza töreni Ankara'da gerçekleştirildi. Proje kabul belgesine Başkan Yardımcısı Metin Aktaş ve Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Turhan imza attı. Başkan Ender Yorgancılar, İtalya Ankara Büyükelçisi Giorgio Marrapodi, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve İzmir İtalya Konsolosu Valerio Giorgio'nun katılımıyla gerçekleşen İzmir İtalya Konsolosluğu'nun yenilenen hizmet binası açılış törenine katıldı. Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Ticaret Odası ve İzmir Ticaret Borsası ev sahipliğinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, partinin İzmir milletvekilleri ve milletvekili adaylarının katılımıyla İzmir İş Dünyası buluşması gerçekleştirildi.
Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, V-Cycle Çevre ve Geri Dönüşüm Teknolojileri Fuarı'yla V-Enerji Temiz Enerji Teknolojileri Fuarı ve Konferansı'nın açılış törenine katıldı. Başkan Yorgancılar, EBSO olarak düzenlenmesini önerdikleri fuarın ikincisinin gerçekleştiriliyor olmasından dolayı çok mutlu olduğunu söyledi. Açılışın ardından Yorgancılar, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nu yoğun ilgi gören EBSO standında ağırladı. Yorgancılar Kasapoğlu'na EBSO tarafından hazırlanan Yeşil Sanayi Rehberi kitabını takdim etti. Başkan Yorgancılar, V-Cycle Fuarı kapsamında düzenlenen atık sektöründe yatırım teşvikleri ve mekansal planlama sorunları başlıklı panelin moderatörlüğünü yaptı. Panelin ardından Başkan Yorgancılar fuara katılım gösteren üyelerimizi ziyaret etti. V-Enerji Fuarı kapsamında moderatörlüğünü EBSO Yenilenebilir Enerji ve Enerji Verimliliği Çalışma Grubu Başkanı Özkan Mucuğun yaptığı Sanayide Yeni ve Yenilenebilir Enerji Kaynakları Kullanımı konulu panele Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katılarak bir sunum gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun katılımlarıyla gerçekleştirilen İzmir İş Dünyası buluşmasına katıldı. Toplantıda İzmir ve bölge ekonomisine ilişkin değerlendirmelerde bulunurken Başkan Yorgancılar, sanayicilerin güncel konularını Bakan Kasapoğlu'na aktardı. Toplantının ardından İSKÜ İnovasyon ve Girişimcilik Merkezi ile Bilişim Vadisi arasında işbirliği protokolü imzalandı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Metin Aktaş, TÜBİTAK Teknoloji ve Yenilik Destek Programları Başkanlığı TEYDEB Tanıtım Seminerine katılarak bir sunum gerçekleştirdi. Endüstri İlişkileri Çalışma Grubu tarafından düzenlenen SGK ve Vergi Dairesi borçlarının yapılandırılma süreçleri başlıklı bilgilendirme toplantısı Yönetim Kurulu üyesi Ateş İlyas Demirkalkan moderatörlüğünde gerçekleştirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurulu öncesi EBSO TOBB Delegeleri Toplantısı Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Ege Bölgesi Sanayi Odası Vakfı Kadınlar Birliği'nin yeni dönem başkanı Latife Tezcan'la Başkan Yardımcıları Sema Sevimli ve Arzu Öztaş, Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar'ı ziyaret etti. Görüşmede EBSO Vakfı Kadınlar Birliği'nin yeni dönemde gündemine alacağı faaliyetler değerlendirildi. Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Yönetim Kurulu üyeleri ve eşleri EBSO Vakfı Kadınlar Birliği tarafından geleneksel olarak düzenlenen Bahar Kermesi'ne katıldı. Yoğun ilgi gören kermesi ziyaret eden Yorgancılar, stand açarak EBSO Vakfı'nın eğitim burslarına katkı sağlayan katılımcılara teşekkür etti. Yaşar Üniversitesi ile İKSAD Enstitüsü tarafından düzenlenen 7. Uluslararası İzmir İktisat Kongresi'nin Dijital Dönüşüm Çağında Ekolojik Yeni Dünya Ekonomisi ve Stratejileri başlıklı açılış paneline Başkan Yardımcısı Metin Aktaş katılarak bir konuşma gerçekleştirdi. Modeko 34. Uluslararası İzmir Mobilya Fuarı açılış törenine Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Aytekin Öztaş katıldı. Törenin açılışında konuşan Öztaş, ülkemizin de ekonomik olarak zorlu bir süreçten geçtiği bu dönemde bu tür katkıları çok iyi değerlendirmeliyiz dedi. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker ev sahipliğinde Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır'ın katılımıyla düzenlenen Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest hazırlık toplantısına Yönetim Kurulu üyesi Cüneyt Temel katıldı.